Nursel orada mı Osman? Nursel abi orada mı? İyi.
Haydi ama.
Biz hatta köydeki abimiz İstanbul'da. Bizim yanımıza yazmaya gelmişti ara tatil.
Şans. Şurada oturan Metin ama ya.
Sömestr tatili.
Hiç şüphelendiğiniz bir şey de yok ya.
Yok zaten on yedi on sekiz var. Ben on yedi falan geldim.
Hı, beklersin. Hepsini aldı galiba karakoldan şeyleri, alet evde.
Evet, akşam ablama.
Çekil.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Misafirler hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Gidelim bakılacak, bakılacağız mı orada?
Bak ben İrfan gitti abi. Ben gel onu
Değil mi de?
Öldürülen maktulün yakınısınız, değil mi?
Evet, yakınıyım, evet. Eniştem oldu kendisi.
Bize kısaca bahseder misiniz? Olaydan nasıl haberiniz oldu?
Olaydan ben e, Çaycuma'daydım merkeze. Telefon geldi bir arkadaştan. Dedi böyle böyle bir olay var dedi. Haberiniz var mı dedi. Yok dedim. E, o arada ben de arabamı atladım geldim olay yerine. Olay yerine jandarmalar, basın hepsi oradaymış.
Hı hı.
Biz de e, şaşırdık tabii haliyle. Ondan sonrasını e, bekledik. Bekledik. Polis, jandarma ne varsa hepsi aramadaydı.
Evet.
İşte olay böyle kaynaklandı.
Cenazenin e, kellesinin olmadığını duyduk.
Hı hı.
İşte jandarma da onu arıyordu. E, başka ne diyeyim?
Hala çalışmalar devam ediyor.
Evet, çalışmaya devam ediyor.
Arama çalışmaları.
Ee, üzüldük, çok üzüldük. Biz de sevdiğimiz bir eniştemizdi. Köylü, çevresi hep severdi. Yani kötü bir insan değildi, çok iyi insandı.
Kimseyle herhangi bir husumeti olan bir insan değil.
Hayır, kimseyle bir husumeti yoktu. Hayır, hiçbir şey yoktu. Çok muazzam bir insandı. Yani üzümüz, üzüntümüz ağır, çok ağır. Üzüntümüz ağır.
Allah sabır versin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkürler.
Nursel orada mı Osman? Nursel abla orada mı? İyi.
Kafa bulunmuş mu? Ha, bulunmadı. O zaman nereye gittiler ki? Tamam. Hı. Tamamdır. Haberleşiriz muhtarım o zaman. Sağ olun. Tamam, görüşürüz. Tamamdır muhtarım. Haber bekliyorum.
Bu iş nasıl oldu böyle muhtar?
Tamam. Görüşürüz.
Ben tam tersi bir şey bekliyordum ama hiç olmadı bu iş yani böyle.
Şunu vereyim mi size?
Siz e, neydiniz?